Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız. Elif hadi sayıyorum, al saklan.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Şimdi saklanacağım. Şöyle.
Benim arkam sobe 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 saklanmayan ebe. Zıt. Acaba nereye saklanmış?
Aa, buradasın. Ya ebelendik. Ya.
Sobe. Hadi Elif say. Ver.
Arkadaşlar şu anda ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ella tiene ropa. Ella tiene donde yo estuvo grabando bonita. Ujú. La de más oscura y la esta más
Saklanmayan ebe sobe.
como esta.
Ay.
Sobe.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben ebeledim.
Sıra bende.
Hadi al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Esta está bonita. Sí, es verdad, está bonita. Yo voy a preguntarle a Aileen, como ella ha ido a su casa en estos días, si ella tiene. Esta está lindísima. Ay, sí, qué muy está esta.
Ah! Aha.
Ay, pero tú eres monja.
Ya!
Niye bağırıyorsun?
¿Por qué tú juegas con el tablet en la mano? Eso, yo necesito horrible.
Video çekiyoruz. Ya say hadi.
Çiko bırak onu. Bırak.
Arkadaşlar bizim köpeğimiz çok yaramaz.
Bakın.
Çok yaramaz.
Lan gitti.
Gitti.
Ya Elif boş ver Çiko'yu, say.
¿Qué tiene Chico?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklandı. Evet. Evet. Nerede acaba?
Sobe.
Aa!
He.
Neyse.
Bájate de ahí.
Sayıyorum. Say. Arkadaşlar gene bana geldi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Tú bájate no, te voy a arrancar la cola. Vas a quedar sin cola. No decir concentrado. No vayas más para allá. No vayas más para allá.
Elimdeki silahla sana doğru
Ya Çiko dur, ısıracağım bunu.
Ha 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 ha. Ya Çiko beni takip etme.
Nereye saklandın ya?
Sácate del cuarto.
Niye? Ya nereye saklandın?
<laughs> Ya.
Sobe.
Hadi.
Say.
Al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe sobe. Arkadaşlar bu arada sizi de arıyorum. Nerede bu abi? Nerede o? Nerede arkadaşlar? Nerede? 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 Burada mı? Bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz.
Arkadaşlar olamaz.
Olamaz ya. Ebeledi bizi arkadaşlar.
Ah hadi. Böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 36, 37, 39, saklanmaya.
¿Qué? ¿Qué te hiciste?
Ne yaptın lan?
Bak, bu olmaz. Bu olmaz. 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 Concha, no puedes tener algún adorno. Terminen el juego ya. Y ponte a leer.
Hayır. Ya bana ya.
Ponte a leer.
Hayır.
Bueno, ponte a leer. Nada.
Merhaba.
Ah, kaçtım arkadaşlar.
Sobe.
Ya no me cuentas más.
Ver.
Tuvalete girmem gerek.
Evet arkadaşlar geldik.
Bir gün sen.
Elif hadi say.
Ben de
Bu şişek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmaya ve sobe.
Şimdi herkese Bak ha.
Ay!
Sana bulaşan kim bilir?
Arkadaşlar ya.
Sana bulaşan kim bilir?
Hadi ver. Arkadaşlar.
Bak kim senin sonu amına koyduğum senin. Ağzına bak.
Arkadaşlar şimdi saklanacak yer. Çıkar. Arkadaşlar size.
Benim başlam.
Hayır ama.
Sobe.
Hayır, bir daha saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Ya Chico benim peşime bırakmıyor.
Elif say. Say. Elif.
Hayır ya. Saklanamadım.
Ne yapayım saydım.
Öf tamam ya. 1, 2, 3, 4,
Por tarjeta en una sala del hospital más.
7, 8,
Mima, Gunga se va a recuperar. Confía en mí.
Saklanmayan yeme.
Claro, abuela, si tú sabes que se ríe de la muerte y todo. Hasta la invita a cantar.
Dios te oiga, hijo. Dios te oiga.
Y le dije, ¿a qué viene eso, Abelito? Y me dijo, papá, yo quiero ser...
Ha!
Anam ödüm patladı. Hadi say.
Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Chico gışt. Chico.
16,
Ya!
Kırsaydın.
Ya se acabó el juego.
Hayır.